Merhaba arkadaşlar. Üçüncü sorumuzla sizlerle beraberiz. Üçüncü sorumuzu inceleyelim. Hava olayları insan yaşantısını doğrudan etkiler. Hava durumu kısa süreli insan faaliyetlerine ilişkin plan ve kararlarda etkileyen iklim özellikleri daha uzun süreli plan ve kararlarda etkilidir. Yani burada şunu demek istiyor. Kısa süreli bir plan yapıyorsak hava durumuyla, uzun süreli bir plan yapıyorsak da iklimle ilgili ne yapmamız lazım? İncelemelerde bulunmamız lazım. Aşağıdaki tabloda bin dokuz yüz seksen bir iki bin on yılları arasında Ankara iline ait bazı ortalama değerler verilmiştir. Bu tabloda verilen değerlerin hepsi iklimle ilişkilendirilebilir arkadaşlar. Neden? Çünkü burada e, bin dokuz yüz seksen bir ve iki bin on yılları arasındaki ortalama değerler verilmiş. Zaten uzun bir tarih var. bin dokuz yüz seksen birden iki bin on yılına kadar yaklaşık yirmi dokuz otuz senelik bir ara var. Ankara ilinin ortalama değeri var. Bir de ortalama değer var. Bu ikisi bizim zaten iklimi düşünmemizi gerektiriyor. Yani hava olayları değil, iklim. Çünkü ortalama değer görürsek iklim deriz. otuz otuz beş yıllık verilerden bahsediyorsak iklim deriz. İşte Ocak ayı ortalaması diyorsak iklim deriz. E, iki bin on üç ortalaması diyorsak iklim deriz. Bunların hepsi bizi iklime götürecek bilgilerdir, ipuçlarıdır. Bakalım. Buna göre tabloda verilen Ankara ile ilgili kararlarından hangilerinin verilmesinde kullanılabilir? Bu verilerin Ankara ile ilgili hangi kararlarda kullanılabileceğine bakalım. Yapılacak günlük faaliyetlerde biz iklim kararı değil, hava olayı kararlarını kullanırız. O yüzden bir olmayacak. Yapılacak, daha doğrusu yetiştirilecek tarımsal ürünler. Bu bizim iklimimizle alakalıdır. İklim türümüz yetiştireceğimiz tarım ürünleri üzerinde etkilidir. Dolayısıyla da tarımsal ürünlerde bu tabloyu kullanabiliriz. Yapılacak turizm faaliyetleri yine iklim verilerine dayalıdır. İklim verilerine dayalı olduğu için turizm faaliyetlerinde de yukarıdaki tabloyu kullanabiliriz. Buna göre cevabımız C seçeneği olacaktır arkadaşlar. Umarım anlatabilmişimdir, faydalı olabilmişimdir. İyi çalışmalar diliyorum. İyi günler.